Baba! Baba!
Nedir bu halin kızım?
Beni niye Ali'ye vermiyorsun?
Sen hangi hakla babanla böyle konuşursun?
Bana cevap ver. Beni niye Ali'ye vermiyorsun?
Sen şimdi...
Hele bir dene. Hele bir dene. Vallahi önce seni, sonra anamı, kardeşlerimi hepsini keserim kıtır kıtır.
Dur kızım, delirdin mi? Ataya anaya el kaldırılır mı hiç?
Sus! Bana cevap ver. Beni niye Ali'ye vermiyorsun?
Vallahi billahi benim bir günahım yok. Hepsi o. Annenin babası Haydar'ın suçudur. Hatice'nin babası Rıza, o ikisi sözleşmiş onları evlendirmek için. Yani öyle diyorlar. Sakın bir delilik yapma. Dur kızım. Dünya fani. Yapma kızım dur. Değmez mi fani? Yapma kızım, yapma, dünya fani böyle bir... Kızım sakın bir delilik yapma. Dur kızım. Kızım yap.
Haydar amca! Haydar amca! Haydar amca çık!
Kızım yapma. Bizi el aleme rezil etme.
Çık ulan çık!
Beni, beni mi istiyorsun kızım? Ha, buyur konuş.
Beni niye Ali'ye almıyorsun Haydar amca?
Bak kızım bu yaptığın...
Yapma baba sus! Hepinizi keserim yoksa! Konuş Haydar amca. Beni niye Ali'ye almıyorsun?
Rıza ile askerde kavulleşmiştik.